Balkanların en lezzetli kışlık sosu LUTENİTSA. Kavanozun kapağını açtığınızda Balkan rüzgarlarını mutfağınıza taşıyacak, güneşte olgunlaşmış sebzeleri kış sofralarına saklayacak lezzet. Önce iri doğranmış domatesleri derin bir tencereye alın. Kapak kapandığında içeride kendi suyunda yumuşamaya bırakın. Blenderla pürüzsüz bir dokunuş verin. Ezilmiş sarımsağı ve şekeri ekleyin. Domatesin ruhu olgunlaşırken asidi tatlı bir dengeye kavuşsun. Kırmızı, ipeksi bir akış elde edene kadar fokurdatın. Ayrı bir sahnede zeytinyağına rende havuçları ekleyin. Havuç iyice yumuşayıp lezzetini bırakana kadar soteleyin. Kapya biber ve patlıcanları közleyin. Kabuklarını soyup doğrayın. Süzgeçte süzülmeye bırakın. Sonrasında bu nefis köz sebzeleri pürüzsüz olana kadar blenderdan geçirin. Domates sosu fokur fokur kaynarken sote havucu, biber ve patlıcan püresini ekleyin. Tahta kaşıkla çevirdikçe renkler bütünleşsin, Balkan mutfağı özüne yaklaşsın. Sirke, zeytinyağı ve kaya tuzuyla son dokunuşu yapın. Kavanozları kaynatın. Sıcak sosu kavanozlara pay edin. Kavanozları sıcak suda kaynatıp vakumlayın. Oda sıcaklığında dinlendirin. Sonra onları kilerinizin karanlık köşesine bırakın. Kış günlerinde açıldığında güneşin bütün tadı sofranıza taşınacak. Ekmek üzerine sürün. Etlerin yanında eşlikçi yapın.